Geek YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün TFG Gaming TR'den Egehan bir de İsmail'le hoş geldiniz.
<coughs> Hoş bulduk.
Sen aç Egehan.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Tamam, açıyorum.
Şimdi başlayacak, 30 saniyede ise.
Merhaba arkadaşlar, ben Egemen ve bugün Minecraft oynuyoruz ama Hunger Games
Troll girdi. Bok şeyler çıktı. Ben ikinci chest'e giriyorum abi.
oynuyoruz. Bana da. Oynuyoruz tam derken oyun başladı arkadaşlar.
Gel gel Egehan, peşimde misiniz?
Ya geliyorum ben.
Gel Egehan, bak bak bak, gel bak buraya.
Neredesin? Ha, gördüm. Geliyorum.
Egehan arkandayım ben.
Beni 2 dakika koruyun.
Yemeği olan var.
Benim var, ben size veririm hadi.
Tamam hadi gelin.
Emirhan hadi çabuk ol, koruyorum.
Oha lan, adamın zırhı var.
Hadi koş koş.
Egehan bak, burada chest'ler var. Biz seni koruyacağız. Gel gel Egehan bak. İsmail'le Egehan yeşil oldu.
Benim de az gidiyor ya.
Egehan şuna gir Egehan. Egehan şuna gir.
Tamam.
Egehan gir ona, koruyacağız seni.
Gidiyorum ben.
Gir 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 gir.
Koruyun beni. Korumazsanız kesin.
Tamam çok
Oo, güzel şeyler. Gel buraya.
kılıç var. Ben şunu alayım.
Aa, ok alacağım, ok alacağım.
Sen ona mı girdin Emirhan?
Ok alacağım, yay alacağım abi.
Yer falan ok atılıyor söyleyeyim ben. Siz ikiniz yeşil oldunuz, ben kırmızıyım.
Tamam.
Vuranı döverim ha.
Abi bende yay var ha.
Hey! Beni boostlayabilirsiniz adam öldürürken.
Bende yay var biliyorsunuz mu? Ok da var.
Ok tamam atarsın rahat ya.
Ok da yay var.
İstersen bana ver, ben iyi atarım.
Tamam aynen, sen iyi nişancısın.
Tek Emirhan.
Sen koy şu chest'e, yerdeki chest'e koy.
Tamam. Koyuyorum.
Ben sizi koruyorum hadi.
Koydum.
Daha hiç kimse gelmiyor.
Şunu da al.
Hepsini koy. Adamsın.
Buraya doğru maviler geliyor.
Sen iyi nişancısın valla.
Mavi ve kırmızılar geliyor buraya doğru söyleyeyim.
Bunu onaylıyorum.
Ha.
Yalnız benim zırh daha iyi ha galiba.
İso.
Yok, kavga ediyorlar, hadi gidelim.
Bekle. Şey yapalım oğlum. Ne deniyor lan ona, adını unuttum.
Ne?
Şu adam kaçıyor.
Ya bırakalım bırakalım.
Ben koşamıyorum.
Dur şu kırmızıyı alın. Gidin şu kırmızıyı alın.
Gel gel. Ben gidiyorum, ben buraya gidiyorum.
Gidin o kırmızıyı alın. Ben şu maviyi alırım.
Gelin. Gel lan buraya.
Ben kırmızıya gidiyorum.
Aldım zaten.
Oğlum aldı lan.
Adamı oklayarak aldım.
İyi yemek de var galiba.
Kaçıyor ya.
Yemek çıktı mı lan?
Kaçıyor oğlum bu kırmızı. Gelin gelin bana, beni takip edin.
Aa dur, burada şey var.
Ben gideyim, cesur olacaklar.
Chest var. Yok almışlar lan.
Cesur olacağım.
Vurdum adama.
Oğlum.
Süpersin adamsınız oğlum.
Kaçıyor.
Bekle, ben gidersem belki yürek yer adam.
Gel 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 gel.
Yürek yok.
Turgut Boğan ne diyordu? Yürek değil, yarak. Tövbe estağfurullah.
Aferin.
İki kere vurdum.
Hadi.
Lan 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 lan. Otoparka gidiyor.
Küfür ettim, özür dilerim.
Adam bakacaktır. Adam bakacaktır.
Küfür ettim ya. Dur, yürek yiyecekse bekle, kırmızıyım ya.
Yemek yiyor bir de.
Tamam aldınız.
Tamam. Aa, Diamond'ı var.
Uf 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 uf.
Süper.
Aldım Diamond'ı. Aa, Egehan almış.
Egehan üstünü giy Egehan.
Dur bir dakika. Ben bazı şeyleri değiştireceğim.
Küfür ettin mi, üstünü giy.
Egehan Diamond'ı aldıysan iyi.
Oğlum benim bende ne oldu?
Bak. Şey normal şeye gir. Gir gir. Şeye gir.
Ne giriyor?
Ha, üstünü giysen oğlum. Bak şimdi.
Senin üstünde bir şeyler gözükmüyor.
Güzel, ben...
Kimi?
Kim vurdu lan bana?
Pardon, özür dilerim, ben vurdum. Özür dilerim.
Aa, iyi aç değilim. Dur ben bir yere chest'e bir şey koymam lazım.
Senin başka bir.
Gel burada chest var.
Bak şurada chest var.
Benim, ama gizli olsun gizli.
Gelin gelin, şurada chest var.
Gizli zaten.
İşte. Dur diamond alayım.
Süper.
Taş kılıç buldum ben.
Benim de golden. Golden sword.
Egen.
Şöyle, heh.
Sende diamond var mı şu an?
Var bir tane.
Gelsenize.
Emirhan sende diamond var mı?
Yok.
Ya keşke olsaydı, bende stick de vardı.
Dur lan ben açım lan.
Aa burada chest var.
Neredesiniz?
Gel bak.
Oğlum bir dakika biraz bekleyin, ben açayım.
Bir şey yokmuş.
Ben açım.
Ben tokum.
Ben aç. Yemek.
Vereyim mi?
Ver.
Yemek
Stick var burada İso, al.
<laughs> Çok.
attım. Koş koş.
Lan lan kaçtı mı lan?
İso gelsenize.
Bak burada koş koş.
Oğlum ne hızlısın lan?
Koş koş koş.
İso gelsenize oğlum.
Aldın mı?
Ha, aldım tamam, ben yine
Tamam hadi gel.
Gelin.
bir tane yeter zaten.
Tamam hadi gel.
Şu chest'te stick var.
Zıbilik zıbilik.
Ben hemen yukarı çıkıyorum.
Bunda bir şey yok Egen, bakmana gerek yok.
Parkuru yapacağım. Orada double chest olması lazım. Şurada da chest vardı.
Şurada chest var.
Hangisinde stick var?
Burada bir stick var.
Ben hemen üstümü boşaltayım.
Burada stick var ha.
Tamam al onu gel.
Tamam dur alıyorum ben.
Şunu bir tanesini al.
Tepedeyim bak.
Şunları bırak.
Aldım stick. Neredesin, hangi tepe?
Bak tepedeyim bak, tahta balta gönderdim. Arkandayım. Tahta balta sana doğru geliyor bak bak.
Hani lan?
Arkanda arkanda.
Chestler yenilendi gençler ortaya.
Ha burada. Tamam. Ortaya mı? Ortaya gel.
Tamam geliyorum hadi. Koşun.
Koş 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 koş.
Eğer yeşil gelirse sizden.
Emre yeşil zaten ikimiziz, gelmez.
Koş koş koş.
Ha iki tane, bir tane yeşil gelirse ya da iki tane yeşil gelirse.
Tamam oğlum gelemez.
Aa yok yok gelemez, siz
Hadi
İşte o iki
ikinizsiniz.
hadi chestlere.
yeşil biziz.
Bir dakika, blue'lardan tek bizden iki kişi kalmış.
Chestlere.
Sonunda kavga edeceğiz. Yani benim adam gerizekalıysa.
Lan. Oo bak güzel güzel güzel, bak güzel güzel. Güzel şeyler. Of çok güzel.
Kaldım galiba öyle gözüküyor.
Çok güzel oldum abi.
Hemen şunlara stick.
Çok güzel oldum ben.
Diamond bulursan Ege bana ver.
Bek bek.
Ben hemen
Bende bir tane var. Oo yiyecek.
Ben buraya düştüm, kazıp çıkmaya çalışıyorum.
Burada da yiyecek. Vay anasını. Güzel yiyecekler. Hı.
4 tane stick'im oldu da yemekleri niye
Biraz daha yiyeceğim.
Ya
almadım ben ya?
Of ben bütün yemekleri alıyorum abi.
çıkamadım ya.
Ben de yemek bol ondan.
Yemek benden sorulur bunlar. Ay yanlışlıkla vurdum, çok özür dilerim.
Aynen ben
Çıktım be, oh be.
Ne?
bak pasta koydum bak.
Of bende bir sürü yemek var kardeş.
Girdim buna pasta var. Ege'm bak bunda pasta var bak.
Hı.
Taş kılıcın var mı Egen senin?
Tamam. Oo, oğlum burada bir sürü yemek var lan. Oğlum ben de şey. Aa taş kılıç yok. Bir dakika ben taş balta alacağım.
Egen bak benim tarafa gel, bir sürü taş kılıç var.
Dur ben balta. Bir dakika. Benim ilk girdiğim. Ha benim ilk girdiğim o.
Şey var mı sizde?
Tamam. Hı, taş kılıç.
Don var mı don?
Don ne donu?
Don.
Normal don falan.
Ben de bakın ben zincirim. Hepinizden güçlüyüm. Hayır.
Aha. Şey biliyor musun? Normal demirden üst şey daha iyi.
Ben kendime demir kılıç yaptım.
Zincir kötü.
Biliyorum.
Gelin gelin. Bak şey helikoptere çıkacağız gençler.
Ben kendime demir kılıç yaptım.
Helikopter nerede?
Size de yapacağım, durun.
Helikopter nasıl çıkılıyor daha doğrusu?
Beni koruyun, size demir kılıç yapacağım.
Tamam.
Tamam.
Ben kendime yaptım.
Demir kılıç güzel.
Double chest. Ege senin adın gözükmüyor.
Aferin.
Lan 2 dakika var. Boş ver İso. İso boş ver.
Yok ya boş vermesin belki.
Sizi bir yerlere götüreceğim. 2 tane double chest var, gelin.
Tamam ya ben geliyorum.
Helikoptere çıkmayacağız. İso gel.
Nereye gideceğiz?
Neredesiniz?
Bak arkandayız ama.
Yapamadım.
Tamam gel.
Arkandayım İso.
Of be, demiri var.
Gelin gelin bak double chest var. Çabuk gidelim.
Ya double chest nerede? O ne lan double chest bir de?
Ama 2 saat siz çıkmaya uğraşırsınız. Boş ver.
Double chest nerede lan?
Yukarıda şunun çatısından aşağı atlıyorsun öbür tarafa. Oradan 2 tane çatıda double chest var, 2 tane.
Oha ya.
Double yani tek iki tane chest falan görüyorsun.
Hı.
Normal PC'de oynarsan normal tek chest ama bir Android'de normal 2 tane chest koymuşlar, double chest.
Benim şu an 13 tane demirim var.
Bir de Apple çok özelliksiz ya.
Aynen.
Oğlum hani sizin yaptığınız bir bisiklet oyunu vardı ya hani.
Parkur yapalım 2 dakika. Ay çok kastı. Bisiklet oyunu.
Hani bir mix sürüyordunuz.
Ha evet.
Hı.
İşte o oyun Apple'da 14 lira mı ne?
Uhu.
Hase. Abi niye atlayamıyorum ben?
Aferin. Açsındır.
Lan düştüm lan.
Yo at full.
Ben de yemek.
Ya var ya.
Dur ben yemek yiyeceğim.
Aşçım.
Buradaki PC'de olsam buradaki parkuru çok iyi geçerim ya. Sizi boş ver ya, gelin gelin.
Oğlum boş verin aynen ya.
Ben geçeceğim oğlum, ben geçeceğim.
Şu kırmızıyı bulalım işte, boş ver ya.
Geçersin de.
Son bir kere daha deniyorum.
Ben de deneyeceğim son bir kere. Ya oğlum önüme geçiyorsun ya.
Aynen ben bunu.
Önüme geçme lütfen.
Aa, kim geldi önüme?
Ne vuruyorsun lan bana?
Ben de düştüm tamam. Ya oğlum vurmayın birbirinize.
Oha canım ne zaman düştü yemeği.
Aa, benim de düşmüş.
Bende bir sürü yemek var ha.
Oha ne zaman öleceğim?
Anam.
Ha yedim.
Sana kim vuruyor lan?
Son anda yedim var ya, açlığım bir anda düştü.
Başlıyorsun.
Başlıyor.
Ya açım ya.
One. Go.
Kırmızıyı siz alın.
Sana vuruyorlar.
Ay pardon.
Maviyi ben alırım.
Kırmızı. Aa, lan bana vuruyorlar. Oğlum açım, öldüm.
Maviyi attım dışarı. Kırmızıyı al Ege.
Allah beni atacak.
Ben vuramam kırmızıya Ege.
Nerede?
Oğlum beni öldürdüler.
Ege öldü. İso alırsın İso.
O benim canım çok az, bir anda öldüm.
Biz kazandık.
Tamam.
Aldın mı?
Bir şey olmaz, sorun değil ya. Normal kazanmış olduk zaten.
Hı aynen.
Hemen gelelim, 8 dakika olmuş. Gelin şuraya gel. Gel gel, sen buraya girmeyeceksin lan.
Gel gel gel.
<laughs>
Neredesin?
Ben buradayım.
Hı.
Gel.
Dur bir dakika.
Hemen baktığım yere bakın. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Abone olup likelamayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Ve benden de görüşürüz.